Tamamdır. Giriş yap. Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte arkadaşlar. Kaan'la beraber arkadaşlar mod tanıtımı videosu arkadaşlar. Süper kahraman mod tanıtımı videosu arkadaşlar hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Yeni çıkan Minecraft Süper Kahraman modunu tanıtacağız arkadaşlar.
Evet Kaan.
Multiplayer olduğu için bak Tuna ismimizin altında sıfır helm yazıyor bak. Helm ne demek bilmiyorum ama. Ya şimdi istediğim karakteri al Tuna.
Sıfır Helm.
Hı hı.
Tamam. Kaan benim en çok merak ettiğim şey Spider-Man.
Spider-Man'i al şu ilk sırada.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar hepsini sıra sıra deneyeceğiz.
Ben Thor. Evet. Thor Oy lan.
Kaan bunu Kaan şimşek çarptı.
Thor'um şu anda.
Kaan neredesin?
Neredeyim?
Kaan ben korkmaya başladım.
Şimşek çakan yerdeyim ben. Dur şu anda oyunumun içinden geçti bu.
Aa gördüm. Kaan ben bir şey Kaan nasıl kuşanacağız şeyi? Hani ismi neydi?
Dur benim oyunum dondu şu anda. Bir dakika bekle bir.
Kaan nasıl kuşanıyoruz?
Basılı tut ekrana.
Ha giydim.
Şu an arkadaşlar ben hareket etmiyorum bu arada. Hah. Kendine kendine ekledim. Basılı tuttun mu? Oo Spider-Man'sin.
Evet şöyle bir şey oldu.
Bak bak şu hareketi izliyor musun? Oyunun sesini kıssana bir Tuna.
Kaan,
Hı?
Kaan saldırma nasıl oluyor?
Dur ben sana onu bir göstereyim ya. Ben de onu bakayım nasıl kullanıldığına. Durun bir dakika şunu.
Arkadaşlar bu videoda devamının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar bir abone arkadaşlar bir like yeterlidir. Yalnız oğlum ben bayağı hızlı koşuyorum.
Oğlum ben uçabiliyorum bu. Oğlum ben niye envanterim bir dakika ya. Oğlum ben hiç bu şekilde oynamadığım için bilmiyorum. Ha buradanmış lan. Tamamdır. Çıkarttım şunu. Bir giyiyorum ben de Spider-Man.
Kaan var ya bak zıpladığında çok yüksek zıplıyorsun.
Bak envanterimde bir tane şey var ya. Eğil ve vur.
Arkadaşlar bak Spiderman arkadaşlar Deadpool var.
Eğil ve vur.
Ne?
Bak elinde bir tane şey var ya elinde.
Ne yapacağım? Ha, eğil ve vur.
Elinde bir tane şey var ya Spider-Man'in.
Evet.
Ona eğil ve yumruk at.
Evet.
Yap onu.
Tamam. Dur lan, ona eğildim.
Ben bir tane dur bak şey olması lazım. Özel güç değiştirmesi lazım. Bak bana.
Ben şimdi ilk elindeki olan şey sistem var ya. Birinci elde.
Evet.
Eğil.
Hı hı.
Toprağı kır. Bir tane yumruk at yani. Kır orayı.
Kıramıyorum.
Orada senin özel güç değiştiremiyor musun? Bak ben şu anda ne yaptım biliyor musun?
Evet.
Bak. Beni izle. Aa, atamıyorum bir dakika.
Neyse Kaan Spider-Man'e geçelim her neyse.
Evet, ben onu gösteririm de. Şu anda benim envanteri açamıyorum. Ha bak uçuyorum.
Arkadaşlar bu arada yani Kaan ben şimdi Deadpool'a geçtim.
Tamam. Bak Deadpool'da eğilince ikili katanaya veya tekliye geçebiliyorsun. Ben Spider-Man'i gösteriyorum şu anda. Spider-Man'in arkadaşlar bir diğer gücü şöyle.
Oğlum şey ben şimdi Deadpool'a geçemedim. Yani Deadpool'a nasıl geçecektik?
İlk önce üstündekini çıkartalım.
Ha doğru. Hemen arkadaşlar üstümdekini çıkarayım.
Bir de arkadaşlar elektrikli ağ atılıyor. Ben Thor'u göstereceğim. Şöyle basılı tutunca giyiyoruz.
Ben
Şu şekilde hop atabiliyorum.
ondan iyi.
Bak efekti izle. Bak.
Oğlum Deadpool bayağı iyi. Şey Kaan bir hayatta kalmaya asla Kaan bir vs atalım.
Tamam. Şöyle yapacağım.
Evet arkadaşlar az önce arkadaşlar seviniriz.
Bekle, direkt dalma. Çünkü biraz çıkmam lazım. Tamam mı Tuna?
Tamam.
Bir ayarlara giriyorum şu anda. Bir izin verirse. Benim üzerimde kaç helm yazıyor?
Arkadaşlar Kaan yani bayağı eline çekeceği var.
Evet. Hadi. Başladın mı?
Başladım.
Al bakayım bunu ağzına. Al Tuna, Tuna. Yanlış kişiye bulaştın Tuna. Yersin böyle elektriği kafana Tuna. Al bakayım ağzına şunu. Aa ben nasıl öldüm lan?
Arkadaşlar Kaan'ı öldürdüm. Kaan rahmetli oldu arkadaşlar.
Oğlum sen game mode mısın? Gelsene yanıma.
Hayır oğlum ben game mode'da değilim.
Dur lan bir dakika. Toru, envanteri Toru'yu açmam lazım ya.
Değil ben game mode'da değilim. Arkadaşlar bu arada görüyorsunuz ben game mode'da değilim.
Ben kazandım bu arada da. Bir dakika.
Evet arkadaşlar Kaan, arkadaşlar bu arada Deadpool bayağı hızlı koşuyor oğlum.
Game mode'a geçmem lazım.
Oğlum yalnız ben şu an Deadpool'un bir de salma özelliği de var.
Oğlum benim oyun donup donup duruyor ya.
Oğlum bir vurma lan.
Oğlum
Bir karakter alayım öyle. Buradaki ne lan? Oha. Şuna da geçeyim. Bu arada bende değişik şeyler oluyor ya. Ben Game Mode'a geçmiyorum.
Kaan bu ne? Kaan bu ne?
Şu beyaz diyorsun.
Evet.
Ben de bilmiyorum ki. Dur bak. Adam gibi vs atalım. Bir tane karakter seç.
Kaan bana saldırıyorsun. Kaan, Kaan öldürdü mü?
Bir tane karakter seçsene Tuna. VS atalım.
Kaan ben Deadpool seçtim.
Adam yine aynı şeyle vs atıyor ya. Dur. Ben Kaptan Amerika olacağım.
Dur başka bir şey seçeyim. Şey dur oğlum ben başka bir şey seçeceğim.
Tamam.
Bir game modu alsana game moda.
Tamam. Bir dakika. Dur. Bir yazamadım da.
Arkadaşlar bir game moda geçelim.
Modu.
Ne.
Abi bir dakika. Yanlış yaptım. Bir. Seni geçiriyorum ben direkt Tuna.
Arkadaşlar tekrardan arkadaşlar tekrar diyorum arkadaşlar yeniden. Abone olmayı çok seviniriz.
Şimdi geçirdim değil mi?
Evet geçtim. Dur şimdi hemen ben bir seçeyim şöyle.
Tamam. Ben Game Mode 0'a geçeceğim.
Şey arkadaşlar bu arada kas bölümünden çıkıyor. Şeyler süper kahramanlar haberiniz olsun. Yoksa bana çıkma demeyin.
Evet. Ben Game Mode 0'a geçtim de. Bu can ne ya?
Ben de şimdi game mode ben Hulk'ım.
Dur. Dur lan bir bekle ya.
Şeyim Hulk'ın özelliği ne?
Eğilmen lazım. Eğil. Halka düşeceksin.
Eğildim. Oy! Kaan! Kaan bir zıpladım. Etrafı bitirdim.
Ben de bir Kaptan Amerika olayım. Var ya 20 level olsam şeyim de olacak. Milyonum da olacak mı? Bir Game Mode 0'a geç. Sen geçemiyorsun değil mi?
Oğlum yalnız Hulk bayağı iyi. Oğlum dur ben çıkamıyorum buradan.
He?
Neredesin? Kaan dur, Kaan dur bir sabah alsana.
Sabah alayım da bir ilk önce seni bir hayatta kalmaya. Gerçi hayatta kalmadı ama. Sen hayatta kalmasın.
Şey Kaan sen neredesin? Ben senin yanına gel. Kaan Bey ışınlasana yanına.
Oğlum ne ya? Benim donuyor ya.
Ha. Dur. Şuradan artık devam et. Şu an arkadaşlar tıklı.
Kaan benim yanımda ışınla.
Tamam bir dakika. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Evet şimdi
Oğlum bu arada gelen geçen tek atıyorum.
Time set değil mi?
Oğlum gelen geçen tek atıyorum.
Ay böyle yaşayayım.
Evet, tam setteyim.
Yeter. Tıkla artık şuna.
Kaan neredesin?
Buralardayım da sen neredesin acaba? Şu anda
Kaan benim yanına ışınlasana.
Oğlum şu an klavye öyle bir şey ki. Gündüz aldım. Şuradan ışınla yapacağım ama. Şöyle ha. Kimi Hop. Gel. Şimdi gel vs.
Kaan benim yanına ışınla.
Işınladım da. Oğlum ne oluyor lan? Oyunumu dondurdun lan ışınlayınca. Allah.
Kaan ben buradayım.
Buradasın da. Oğlum bir dur lan. Bir dakika.
Arkadaşlar Kaan'ı şu an cehennemi yaşatıyorum.
Oğlum şu anda oyunum dondu ha. Tamam gel vs. Lan bir kırma şurayı. Tamam hadi vs başladı. Ha?
Şey Kaan ben yaratıcı moddayım.
Ha. Dur bekle bir seni bir Game mode.
Kaan sen hayatta kalmasın.
Lan oğlum bir dur bir dur başlamadı. Allah bir tek toprağım oldu ya. Yeter lan bir dur seni Game mode 0 alacağım.
Arkadaşlar bu arada
Game mode 0 alacağım.
arkadaşlar bu arada ben en sevdiğim süper kahraman Kaptan Amerika ama ben yapamam.
Ha?
Arkadaşlar Hulk mu Kaptan Amerika? Arkadaşlar Hulk mu Kaptan Amerika mı daha iyi? Bunu arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Bence arkadaşlar Kaptan Amerika daha iyi.
Tamam. Geçtin mi?
Daha iyi de. Evet, bakın. Evet geçtim.
Oha. Abim sen ne yapıyorsun ya? Hulk'cığım bir sakin olur musun? Bak beni gidiyor Merkür'e indirecek. Al.
Kaan çok sinirliyim.
Oğlum sen niye bu kalkanı yemiyorsun? Bir dakika bir dakika sen kalkanı yemiyorsun.
Allah!
Sen kalkan yemiyorsun.
Şey ha.
Hayır Kaan, kalkan hasar verdi ama bak ben yemedim çok fazla.
Neyse hadi modu inceleyelim ya. O bu arada Hulk sana hasar vermedi. Dur şimdi.
Aynen bu kadar eğlence yeter. Hadi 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 bakalım en son hangisinde kalmıştık?
Birazdan videonun sonunda da bir vs atarız da. Benim en sevdiğim bu arada bu modda Hawkeye.
Arkadaşlar en son Kaan Bey Game Mode alsana Kaan, Game Mode 1.
Hawkeye'nin efekti. Ha? Sen söyle, ben karakteri atarım direkt. Bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar benim en sevdiğim arkadaş şu anda Hulk oldu. Gerçekten arkadaşlar canı aşırı yüksek.
Bak şey çok iyi. Hawkeye çok iyi. Bu şekilde arkadaşlar ok atıyor ve farklı türleri de var.
Şey Kaan ben bir yukarı çıkayım ya.
Sen bir yanıma gelsene benim.
Aynen.
Şöyle bir bakayım.
Ama arkadaşlar ben Kaan ışınladın beni şimdi.
Ha, getirdim seni. Oğlum oyunumun içinden geçiyorsun lan sen. Hulk'ı bir çıkarsana üstünden. Oyunum kasıyor şimdi ya.
Kaan
Şu anda oyunum dondu benim. Tam Hulk'ı çıkart. Hangi karakteri istiyorsun?
tam şey tam o zaman bir yaratıcı modu alsana.
Hangi karakteri istiyorsun? Ben direkt atayım.
Kaan tam o zaman bir yaratıcı. Şey Kaan ben kapta şey Kaan ben Iron Man olayım, Iron Man.
Aldım. Sen beni daha demin uçurdun mu? Tuna sen neredesin?
Evet.
Neredesin Tuna?
Arkadaşlar Hulk çok iyi. Kaan ışınlasana beni bir.
Hulk'ı bir çıkartsana oğlum. Oyunum kasıyor ya.
Buradayım.
Şunu bir çıkart.
Şey Kaan dur bir yaratıcı modu alsana, bir Iron seçeceğim.
Dur atıyorum ben sana da sen almıyorsun dur.
Kaan dur ben çıkarayım bir Hulk'ı. Hulk'ı çıkardım.
Şu an oyunumu tekrar dondurdum. Attım yere.
Hulk'ı çıkardım. Tamam gördüm. Hemen şunu kuşanayım.
Bak Hawkeye'im, Hawkeye çok iyi.
Tamam artık Iron Man.
Aa bak geliyorsun, geçişi görüyor musunuz arkadaşlar?
Üf. Üf, ay bir efekti var ya.
Bak. Bunun da efektleri çok iyiydi. Bunu
Aga sen Aga Iron Man'in efektleri var ya, efsane.
Harbiden.
Mük.
Aa bak bana bir de ateş ediyor bak. Bak bak. Oğlum ne yapıyorsun? Aa! Iron Man'ini çaldım. Yo, değişik bir şey oldu. Ne yaptın lan? Iron Man'i ben giydim yanlışlıkla. Değişik bir şeyler oldu. Bak ateş ediyor bir de. Ama şu anda ben nedense bunu kullanamıyorum ya. Şunu arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda Kaan yapıyorum.
Şundan ben bir çıkayım. Ben Kaptan Marvel oluyorum.
Aa, Kaptan Marvel olmak yasak.
Niye?
Kaan Kaptan Marvel olma.
Niye?
Ya, o en güçlüsü ya. Hile mi koyuyorsun Kaan?
Ya neredesin? Aa. Ta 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 ta. Ölüyor musun Tuna? Tuna? Tuna ölüyor musun?
Şey Kaan ben nasıl uçacağım?
Koş zıpla. Sevgili arkadaşlar Kaptan Marvel da bunu yapıyor.
Uçacağım.
Uçabiliyor filan.
Kaan özelliklerini bilmiyorum abi.
Bak Iron Man'de sistem var ya. Ama ben niye inemiyorum? Ona eğilip tıklayınca mı ne?
Evet.
Onda da şey oluyor. Spider-Man'deki gibi bir şeydi sanırım. O da öyle değiştiriyor. Hatta ben de bir Iron Man olayım. Şöyle arkadaşlar size Iron Man'i göstereyim. Bunu arkadaşlar şu şekilde aktive edeyim. Lan ben niye böyleyim? Tuna. Ben niye böyle oldum lan? Bug'a girdim. Durun arkadaşlar.
Kaan şu anda Tuna havalarda uçuyor.
<laughs>
Kaan şu anda Tuna güneşe doğru gitmek bulunmakta.
Dur şu Iron Man'im gösterseydim.
Tuna uçuyor Kaan.
Bu arada mod tanıtımından daha çok oldu ya. Mod alamadık biz. Tuna ne yapıyor şu anda? Paranı da açmış duruyorsun. Oyunumun içinden geçtin Tuna. Çöktü çöktü. Telefon çöktü şu anda. Oha ne yapıyorsun?
Telefon çöktü Tuna. Telefon çöktü çöktü. Şu an var ya ne yaptığımı bilmiyorum. Ben bu videoyu bitiriyorum Tuna.
Kaan kusura bakma.
Şu anda ne yapıyorum emin değilim.
Ay, şey Kaan son bir karakterleri daha gösterelim.
Tamam göstersem ben gösterebilir miyim emin değilim.
Hadi hadi Kaan o zaman yavaştan videoyu bitirelim.
Ben Wolverine'i gösteriyorum. Aa, hala bak sıkıyor. Oyunumun içinden geçti zaten. Pençesi var arkadaşlar Wolverine'in de. Gördüğünüz gibi şu şekilde vuruyor. Bu video bu kadardı. Tuna sayesinde artık daha gösteremiyorum. Oyunun
Hadi Kaan artık video bu kadar olsun.
biraz da siyah vereceğim.
Evet arkadaşlar video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an oyunun içinden Bay bay.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi ben de bir kurtulayım. Hadi bay bay.
Şey Kaan videoyu bitirdim oyunu.
Hadi gel içeri.